Merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman, kanalın kanalından farklı bir video ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Vector iki oyununun e, içerisinde bir takım hilelerini göstereceğiz arkadaşlar. Hazır A P K kullanıyoruz ve bu A P K'yı sizlerle paylaşacağız. A P K içerisinde, yani oyunun içerisinde ne gibi özellik var onu göstereceğiz arkadaşlar. E, oyun içerisinde mesela e, ben kısaca anlatayım arkadaşlar. Şuradan ayarlardan müziği de kapatalım da. E, şöyle bir özellik var. Şurada gördüğünüz gibi yirmi yedi e, kırmızı çipimiz var arkadaşlar. Bu çiplerle biz e, şu anda yirmi yedi tane çipimiz var. Aslında siz e, uygulamayı indirdiğiniz zaman otuz tane çipiniz olacak. Tabii çipi e, normal alışverişlerde veya altın alışverişinde yapabiliyorsunuz. Harcadığınız zaman bitiyor ama e, güçlendirmede mesela şarj güçlendirmelerinde bitmiyor arkadaşlar. Onu da size nasıl yapılacağını göstereceğim. Ee, bunun için öncelikle bir yarış yapmanız lazım. Yani yarış dediğim bir bölüm yapmamız lazım arkadaşlar. Ya da şuradan e, zırhlarda güçlendirme yapabiliriz. Mesela gördüğünüz gibi boost var. E, sol alt tarafta, şu tarafta görüyorsunuz sıfır yazıyor. sıfır çip. Normalde orada bir çip yazar arkadaşlar. Biz üzerine tıkladık. Bir tane e, boost yaptık. Şu anda iki olduk. Şu anda gördüğünüz gibi e, fullledik. E, fulllediğimiz araç ise e, bölümlerde koşarken altınlar kendiliğinden bize gelecek arkadaşlar. Biz altınları koşmayacağız veya zıplamayacağız. Bunun gibi güçlendirmeleri, şarj güçlendirmeleri, mesela Superior Ad-, Adrenaline Surge, e, Surge diye bir e, güçlendirme var arkadaşlar. Artı kırk bonus e, voley e, sayı tak, altın collected. B second yok pardon sekiz second after spinning charge. Yani sekiz saniyelik bir e, şarj ediyormuş arkadaşlar. Adrenalin adrenalini ağır çekim mi onu anlayamadım. Bunu da güçlendirelim. E arkadaşlar güçlendirdik, güçlendirdik, güçlendirdik. Yani daha burada güçlendirilecek birçok ayar ve güçlendirme ve e, yetenek var arkadaşlar. Biz bu yetenekleri güçlendirirken gördüğünüz gibi yirmi yedi olan çipimiz halen bitmiyor arkadaşlar. Bu sayede sınırsız e, bir güçlendirme yapabiliyoruz. Chip dedektör. Superior chip dedektör. Burada boost gördüğünüz gibi sıfır halen. Yani e, oyun içerisinde güçlendirme bu şekilde ilerliyor.
Bu sayede siz çip harcamadan hem güçlendirmelerinizi yapıyorsunuz hem de tüm yeteneklerinizi e, en üst seviyede kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca e, üç bin üç yüz şu an e, artık ne paramız mı neyse onu bilmiyorum. üç bin üç yüz olan çipiniz duruyor. Yani tabii çipi üç yüz üç, üç bin üç yüz olan e, altınınız, altın diyelim biz ona, duruyor arkadaşlar. Sadece ona yetenek ve güçlendirme alıyorsunuz. Çiple hiçbir yerde alışveriş yapmayın arkadaşlar. Sadece boost güçlendirmesi yapın. Boost güçlendirmeleri de sıfır olarak göründüğü için e, sınırsız bir güçlendirme yapacaksınız. Bu sayede bölümleri rahatlıkla geçebileceksiniz arkadaşlar. Ben e, tüm güçlendirmeleri tüm güçlendirmeleri yaptıktan sonra bir bölümde beraber bir bölümde beraber oynayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda neredeyse tümünü güçlendirdik. Neredeyse dediğim aslında tümünü güçlendirdik. Şu anda bakalım. Bunları zaten görmüştük. Ve çipimiz halen yirmi yedi arkadaşlar. Ben daha önce e, farklı yerde harcama yaptım deneme açısından ve e, azaldığını gördüm arkadaşlar. Aslında iki üç tane de çip hediye gelmişti. Şimdi burada Floor beş diyor arkadaşlar. Floor beş bölümün bir ismi. Bakalım güçlendirmeleri de yaptıktan sonra oyunumuz nasıl olacak? Yani siz ne kadar güçlendirme yaparsanız da yapın. Bu oyun biraz reflekler, ref, reflekslerinize bakıyor arkadaşlar. E, neyin nerede yapacağınızı parmak e, hızlılığınıza bakar. Bir de e, ne kadar güçlendirirseniz güçlendirin, oyunda yine hatalar oluşabilir arkadaşlar.
Armor discharged. Subject destroyed.
İşte gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bakın Renmate, e, Renmate sıfır diyor. Yeniden doğduk arkadaşlar. Ama bu bir birkaç sefer oluyor. Hep olmuyor.
Subject destroyed.
İşte Allah'tan yeniden doğduk. Biz buradan nasıl geçeceğiz ya?
Subject destroyed.
Bizim ne bu? Eksi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Bu kısmı anlayamadım ben. E, çünkü normalde üç bin paramız var arkadaşlar ama e, eksi dokuz yüz doksan dokuz bin e, paramız da var. Anlayamadım yani ben bu kısmı. Gördüğünüz gibi az önce paramız üç bin üç yüz arkadaşlar. üç bin dört yüz bir oldu. Ve şu anda çipimiz otuz üç oldu. Çünkü bölüm mü geçtik? Onu da anlamış değilim ben. Evet. Ya da çip alışveriş yaparken çip sürekli artıyor. Buradan arkadaşlar güçlendirmeleri bu şekilde yapabilirsiniz. Oyunda, e, oyun içerisinde yeniden doğuşlar da yapabilirsiniz her bölümde. İstediğiniz kadar. Ben daha önce bir iki sefer yapabiliyordum. Demek ki o bölüme göre artıyormuş. E, şarj edebiliyorsunuz. Güçlendirmeler ve yeteneklerini en son seviyeye çıkartabiliyorsunuz. Bu sayede paranız artıyor. Nasıl artıyor arkadaşlar? Çünkü bonuslar var. E, siz yeteneklerinizi güçlendirdiğiniz zaman, e, hareketlerinizi güçlendirdiğiniz zaman, işte orada mesela e, mıknatıs var. O mıknatısı alıp güçlendirdiğiniz zaman altınlar kendi geldiği için e, hem bonus alıyorsunuz hem tüm altınları kaçırmıyorsunuz. Hem de e, yüzde seksen bir iyi bir bölüm geçmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar ölürseniz ölün. Bu da tabii çipiniz varsa e, istediğiniz kadar da doğabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede paranız hiçbir şekilde harcanmaz. E, paraya da istediğiniz kadar yeni yetenekler alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım sizlere iyi bir video sunabilmişimdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen, beğenmediyseniz de beğenme tuşlarına basarak bizi destekleyebilirsiniz. Oyunla ilgili herhangi bir soruyu video altına sorabilirsiniz arkadaşlar. Veya da e, kanalın üst bölümünde e, Facebook adresime ulaşarak oradan da bana e, mesaj yazabilirsiniz. Videom bu kadar da tekrar söylüyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.